Sevgili İkizler Burcu, nasılsın? İyi misin? Her şey yolunda gidiyor mu? Haftalık bakım. Haftalık bakımına hoş geldin. Hadi bakalım. Mesajını alarak ben başlayayım. Bir mesaj alayım. Şu gelsin. Şimdi ve burada. Şimdi ve burada olman gerekiyormuş sevgili İkizler Burcu. Bir düşün bakalım, akıl nerede? Kalp nerede? Ruh nerede? Nerede kaldı? İşte o açıları değiştirmen için, şu anını kaçırman için. Yani bakın şimdi ve burada diyor. Şey de demiyor. Çok geleceğe odaklan da demiyor. Geçmişinde de çok takılı kalma. Geleceği de fazla düşünme. Şu anın tadını çıkar. Şu anda ol. Sana kapılar açılacak. Evet. Yani burada birazcık anın tadını çıkarman gerektiğini söyleyen bir kart var. Peki bakıyoruz, bakıyoruz. beş rakamı var. beş rakamın üstüne bir beş. beş rakamın üstüne sonuna kadar beş olarak gidiyor. Pişmanlığın var. Pişmanlıkların var. Hayat pişmanlıkları var. Bir teklif olabilir. Bakın bir yüzük var. O teklifi değerlendiremediğin için bir sıkıntı da yaşıyor olabilirsin. Yani bu geçmişte aldığın bir teklif de olabilir ama yeni yeni oluşan bir şey var. Sanki o noktada yani bu yüzük illa evlilik teklifi olacak falan diye bir şey yok. Basit de düşünülebilir. Sanki bir söz arasında geçen bir e, cümlede karşı taraf, karşı durum, karşı şey e, sanki size onu böyle yansıtmış da yani şöyle bir hafiften hafiften söylemiş de siz onu anlamamış gibisiniz veya siz onun üzerinde durmamış gibisiniz. Böyle sonrasında anladığınız bir şey dolayısıyla es geçtiğini düşündüğün, ıskaladığını düşündüğün bir şey için pişman da olabilirsin. Ama yani her, her şey bir öğretidir ya. Her şey bir. Ya sizi pişman eden de biri var açıkçası. Bakar mısınız? Gülerekten gidiyor. Gülerekten size bakaraktan böyle gidiyor. Beş rakamı da bu insanın cebinde. Yani tabii ki e, yani dediğim gibi öğreti olarak göreceksin belki ama burada özellikle hainlik yapan birine de işaret bu. Ev var. Çatısı hafif yamulmuş. Burada da sen oturuyorsun. Evin başında oturuyorsun. Ya tabii ki e, ilişkinle alakalı belki sıkıntılar var. Evinle alakalı sıkıntılar var. E, ya da bir ev yapılıyor da sanki onu bekliyor gibi de çıkmışsınız. Onun başında bekliyorsunuz. Ama sahipliğini üstlendiğin, sorumluluğunu aldığın şey her neyse bu noktada bunu bırakmıyorsun. Başını bırakmıyorsun. Bozuldu diye ya da şöyle oldu böyle oldu diye bu yapıyı bırakmıyorsun. Başında bekliyorsun. Bu güzel.
Yerde ararken gökte bulmak mı derler? Gökte ararken yerde bulmak mı derler? Bir fırsat geliyor size yukarıdan. İçinizdeki koca, ya şöyle bir şey kaldıysa içimde şu noktada bir ukde kaldı. Şunu da yaşasaydım. Şu, şu şöyle olsaydı ne olurdu acaba? Sonu nasıl olabilirdi? Nasıl gelebilirdi? Ya da şartları çok zorlamışsın. Hayat da sana bazı cevaplar vermiş. Emin ol o şeyin sonunu gördüğün zaman ya da herhangi bir şeyi yerine getirdiğin zaman ya da o beş rakamının üstünde bir yüzük vardı. Onu değerlendirdiğin zaman da sonuç değişmeyecekti. Onun için şimdi ve burada olabilirsin. Bu yük senden kalktı gitti. Çünkü sen bunun sonucunu zaten şu an öğrenmiş durumdasın. Pişmanlığın gidiyor o yüzden. Peki sana bir yolculuk gözüküyor. Seni neşeyle karşılayacaklar. Birileri seni neşeyle, mendillerle böyle karşılıyor. Evet, dedim ki siz buradan bir gemiye binmişsiniz. Yolculuğunuz başlamış. Bakalım hep de beşlere dayalı yolculuk. İşte siz sık sık pişmanlık duyuyorsanız duymayın. Özellikle şu sıralar şunun için bunun için hiç duymayın. Hiç duymayın. Ben tabii ki o pişmanlıklardan dersini çıkaracaksın ama yine burada mendillerle bekliyorlar. Biri de daha senin önüne beş rakamı itiyor. Tabii bu biraz düş kırıklığını da anlatır ama o düş kırıklıklarının ardından gelen bir uyanışa sahip olacaksın sevgili ikizler. Bu çok önemli. Bu bir kere çok önemli. Çünkü sen şu an ne yaşadıysan yaşa, kalbinde de beş rakamı var. beş, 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 pişmanlık beş yani ne diyeyim? Pişmanlık. Hayal kırıklığı, düş kırıklığı. Ama beşte bakalım kupa beşlisi gelecek mi onu da merak ediyorum şimdi. Şimdi ee, sen kalbinde zaten bir atın üzerinde çıktın. Senin muradın başka birisi. Ya da sen senin gerçekliğin, senin istediğin şey başka bir şey olabilirdi. Senin muradın, senin istediğin şey farklı bir kimse veya bir şey gibi hissettim. Onun için çok takılı kalmayın hayatınızdaki o insanlara, o durumlara. Çok takılı kalmayın. Bunlar geçici olabilir. Yani hayatın artık mihenk taşı olarak gördüğün şeyler ya da çok anlam, anlamlı olarak gördüğün, yıkılmaz olarak gördüğün kaleler vardır. Onlara çok güvenme. Çünkü senin e, kalbindeki o istediğin şeye, nasıl söyleyeyim, senin farklı bir, bir açıya götüren bir atın var. Biraz şey demişler ya, kaderi gördüğün herkese bağlama. Bağlama. Çünkü seni çok güzel bir yere götürecek bir atın var. Ama ne istediğini bil. Yani ne istiyorsun kalbinden? Ev mi istiyorsun, iş mi istiyorsun, çocuk mu istiyorsun, sağlık mı istiyorsun, başka bir şeyin barışmak mı istiyorsun? Ne istiyorsun? Ona sahip olarak, o niyetini kutsal sayarak ona iste. Ama bir şeye illa bağlama. Çünkü önüne düşecek bazı gerçekler var. Burada da dersini almışsın, yolunu tutmuşsun. Senin için çok güzel bir başlangıç görünüyor.
Yolculuklar gördüm. Fazlasıyla yolculuklar var. Bulutların arasında yolculuklar var. Biraz hayal ürünü şeylere de işaret ediyor. Kalbini yukarı taşımışsın. Onun için sorun yok. Yani bir hengameden, bir şeyden çıkarmışsın o kalbi. Onun için sıkıntı yok. Sizin için biri dua ediyor olabilir, biliyor musunuz? Biri dua ediyor olabilir. Bir anne gibi bir dişil enerji çıktı açıkçası. Öyle bir yani gökleri titreterek öyle bir dua ediyor ki. Biri de hemen yani sanki o duayı hissedermiş gibi. Ya da işte ilahi olanın bir sana göndereceği bir şey olabilir. Biri üzüm salkımına da benziyor. Şeye de benziyor. Gözyaşları dökmüş de olabilirsin. Üzümde biraz gözyaşı akıtmak da var ama sonrası hayır, sonrası bereket, sonrası şifa. Kalp şeklinde geldi. O kalbi öyle bir ip bağlamış getiriyor ki kalpten üzümünüzü. Şu duanın eşliğinde gibi. Yani aradığın kısmet, aradığın şans, aradığın fırsat evinin tepesine doğmuş. İnşallah. Öyle söyleyelim. Çok güzel geldi. Yani şu an hayatındaki eksilen, çıkan, giden, olmayan şeylere çok takılma derim. Burada çok farklı enerjiler çıktı. Ki çıkmasaydı ben bunları yorum yapamazdım. Sana başka bir pencere açılmış zaten. Şimdi ve burada ol diyor. Güzel bir güneş enerjisi bekleriz açıkçası. Ama gelir gelmez tabii ki bilinmez ama bakın şu kupa üçlüsü eğlencede olmak, zevkte olmak, kafayı dağıtmak, her şeyi dağıtmak. Ben bunun enerjisini beklediğimi söyledim. Çünkü her tarafa böyle beş, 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 içinde beş, dışında beş, yolculuğa başlıyorsunuz, önünüze yine beş. Kupa beşlisi bekliyorum dedim. Bunu ne için bekledim? Bu tabii ki yine pişmanlığın enerjisidir. Karalar bağlamanın enerjisidir. Acaba dedim ilerleyen dönemde İkizler Burcu'nun, Burcu'nun karşısına tekrar fırsat çıkacak mı? Bu konuyla alakalı. Bunu kalbimden sordum. Çünkü üç kupa devrilmiştir kupa beşlisinde. Ee, ben burada hani çok detaylı bir şey göremedim. Sadece pişmanlığınızı gördüm. Demek ki bir şeyi kaybetmişsin. Demek ki düş kırıklığı yaşıyorsun. Ama şu gerideki iki kupa için ben kupa beşlisinin çıkmasını istedim. Neden? Buradaki iki kupa halen devrilmemiştir. Ve siz bunu görmüyorsunuz. O iki kupaya dönmen lazım. Yani demek ki bazı fırsatlar halen yitirilmemiş. Halen iyi şans olasılığı yüksek. Bunun için acaba dedim kupa beşlisi çıkacak mı? Güzel.
Kupası da geldi. Bu da güzel. Ee, bulutların arasında dedim şey yapıyorsunuz. Böyle bir hayalci enerji vardı. Kupa yedilisi de geldi. Bulutların arasında böyle kupalar yükselmiş. Bu insan bu kupadaki görüntülere bakıp fantastik hayaller kuruyor gibi. Hayalci enerjiyi bırakın. Sana bir mesaj daha geldi. Gitme zamanın gelmiş. O kafadan, o kalpten, o şeyden, bir hayattan uzaklaşma zamanı gelmiş. Bunları duygularından silmenin acısını yaşayacak olabilirsin. Yani o hislerinizden onları atmanın acısını da yaşayacak olabilirsin. Atmaya çalıştıkça belki böyle bir hissiyatlanıyor, acılanıyor da olabilirsin ama bunlar sana iyi gelecek değişiklikler, emin ol. Biraz mola vereceksin, biraz dinleneceksin. Bilmek ve susmak var. Azize kartında biraz spiritüel enerjiler de vardır. Şu karışıklığın, kaosun zaten hep o şeyde kaldığı, aklınızın, kalbinizin o şeyde kalmasından kaynaklı gerçekleşiyor. Ee, yeni başlangıçlar geliyor. Kupası, kılıçası. Başlangıçlara tabi ol. Bir fırsat vardır yine kupasında. Bu fırsatı değerlendir. Yine e, burada bir şey var, zeytin dalı var. O zeytin dalı da barışa işarettir. Belki kendinle barışacak da olabilirsin. Ve denge kartı geldi. Denge değişimin kartıdır. Bu değişim size şifa getirecek, mutluluk getirecek, emin olun. Hiç bilmediğiniz, deneyimlemediğiniz şeyleri deneyim, deneyimleyeceksiniz. Eğer şu gitme, uzaklaşmayı yapabilirsen. Sana yeni bir kapı açılıyordu. Deneyimleyeceğin şeyler sıfırdan başlama enerjili şeyler. Ya bir acemi şansı da işliyor gibi alt taraftan. Yani başardım ettim diyeceksiniz belki acemice ama sonrasını güzel e, getireceksiniz. Bu bir iş kariyer adına da bir çalışmanız olabilir. Şimdi denge kartı der ki, ben onu severim. E, der ki yani kupadan kupaya hayatın özü aktarılıyor. Bir o kupadan o kupaya, o kupadan o kupaya. Hiçbir şey boşa gitmedi der. Akbaba ruhunda da vardır, ruh hayvanlarından. Hiçbir şey boşa gitmez, emin olun. Yani sen başka şeye emek vermişsindir, cefasını çekmişsindir, bir takım zorluklar çekmişsindir ama inanın diğer evreye geçmek için, diğer bir duruma hazırlanmak için, hazır olmak için aslında sana hayat bunu sunmuştur. Ve denge kartı der ki hiçbir şey boşa gitmeyecek. Çünkü o özünü akıtırken yere dökülen hiçbir su yok. Azalan hiçbir şey yok. Bundan eminim.
Seninle ciddi adımlar atmak istiyorum. Şükür. Şimdi bu insan birçok kişiden destek almaya çalışıyor. Aranızdaki o bağları tamir etmeye çalışıyor. Ama sen, ben yani şöyle baktığım zaman sen bu ilişkiden uzaklaşmış, soğumuş ve kopmuşsun açıkçası. Çünkü baktığımız zaman yine bu insan hep sizi bir kaosta bırakmış ve hep pişman etmiş. Bir şeyler yapmaya çalıştıkça hep bir pişmanlık enerjisi yükleniyor gibisin. Ya da bu zamana kadar şanssız bir ilişki dönemi geçirmiş. Hani bu da mı gol değil demiş olabilirsin. Ama emin ol senin bu ilişkiye verdiğin emek karşılığını bulacak. Bir başka kişi de olabilir. Çünkü bu çok hava, havada kalan hayali enerjiler olarak çıkmış bu insanın yansıması. Siz biraz kafa dağıtacaksınız, siz farklı ortamlara katılacaksınız. Size aziz ruhunda bir insan geliyor. Bunu söyleyelim. Aziz ne istediğini bilir. Aziz de tabii ki inanışına çok bağlı, güzel bir çerçeve içerisine sokmaya çalışan, planlı giden, programlı giden, gelenekçi çerçeveden ilişkiyi yaşamaya hevesli ve gönüllü bir insan vardır. Şu boş enerji de değil, şu havada lay lay lom enerji de değil. Bu insan sizinle anılar biriktirmiş olabilir. Ama yine derseniz ki ben aklımdaki kişi için dinliyorum. O zaman daha gerçekçi yaklaşacak. Çünkü siz sınırlar koymuşsunuz artık. Yani ya bana sahici sahici gel ya da hani şey vardı ya anca gidersin. Bakın kapı orada. Yani o tarzda. Bu sefer bu kaosa itilmiş bu insan. Sizin bu şeyinizle birlikte, düşüncenizle birlikte. Daha e, hani sağlam enerjilerle gelecek. Daha yerleşik düzene geçme hevesiyle bir takım şeyler yapacak. En azından yapmaya çalışacak. Barış çubuğu uzatıyor ama. Bunu da söyleyelim. Ama ben bir aziz enerjisi gördüysem bu insanda da fazla gönlün var yok artık bilinmez ama yani bu zamana kadar da sizi bir illallah dedirtmiş gibi. Aziz'i bekleyin bakalım. Aziz çok kısa bir süre içerisinde hayatına gelebilir. Peki herkesin bir Azize, bir Azize'ye ihtiyacı var gibi sanki. Hadi bakalım. Yine ben şu iki kart ya da üç kart daha seçeyim de. Bir yorumda daha bulunayım. Boşta kalmasın bura. Hmm. Açın değişiyor. En iyi hayat arkadaşınızı bulacaksınız. Hem de çok duygusal gelen bir insan. İstediklerinizi verebilecek tarzda geliyor. Sizin bu insandan, şu aklınızdaki kişiden gönlünüz geçecek de olabilir. Açın değişmiş. En iyi hayat arkadaşınızı buluyorsunuz. Hadi bakalım hayırlısı olsun tabii ki. Kim ne diliyorsa inşallah hayırlı şekilde, en iyi şekilde, en kolay şekilde karşısına çıkar. Tabii hayat ne getirir bilinmez ama güzelini getirsin, iyisini getirsin. Ben yorumumu yaptım. Sıra sizde. Şöyle güzel yorumlar yaparsanız seviniriz. Sizin eşliğinizde büyüyoruz inşallah günden güne. Hoşça kalın diyelim.